iki bin on iki model Fluence Privilege araç altmış beş binde ve her tarafı sıfır. Döşemeler bile hiçbir yıpranma yok. Sadece kirli araç. Kilitleyeyim. Şimdi o kapının tamirini yapacağız arkadaşlar. Ee, söyleyeyim arızayı da. Şimdi buraya elimizi attığımız zaman kapı açılmıyor. Sensör arızalı olsa, onu söyleyeyim. Bu zamana kadar daha önce söylemiştim. Söylememiştim yani aklıma gelmemişti. Sensör arızalı olsa kapıyı elimizi soktuğumuz zaman açmaz. Ancak kapının kolunu çektiğimiz zaman kapı açılır. Yani bu ayrıntıya dikkat etmek lazım. Burada e, arızayı direkt söylüyorum. Sensörün şey kapı kolunun üzerindeki e, bu sensörü bunu çektiğimiz zaman basan düğme var. Düğmenin üstündeki sensörün üstündeki kapak kırılmış. Düğmeye baskı yapıyor. Düğmeye baskı yaptığı için de araç kendini korumaya alıyor. Eller serbesti yani bu bölümde devre dışı yapıyor arkadaşlar. Şimdi onun tamirini yapacağım. Evet, aynen sökmeden önce söylediğim gibi hemen bunun altındaki mekanizma kırılmış. Orada beyaz bir e, kapak var. Kapak sensörün düğmesine basıyor. Kolu çekince burayı böyle aşağıya doğru bastırıyor ve kapıyı açıyor. Burada şu anda sürekli basılı olduğu için araç kendini kapı korumaya alıyor. Ondan dolayı da kapıyı açmıyor. Şimdi bunu söküp buranın tamirini yapacağım. Bakın kapak tırnağı görüyorsunuz buradan kırılmış. Bak şu tarafta da tırnak var. Bu taraftaki tırnak duruyor. Ama bu taraftaki tırnak kırılmış. Kırıldığı için de bakın burada sensöre e, baskı yapmış. Hatta sensörün kapağı bile içeriye doğru e, kopmak üzere. Burası da kırılmak üzere. E, şimdi bunun tamirini yapacağım. Evet, düğmenin, düğmenin tamirini yaptım. Şimdi montajını yapacağım. Olay bu kadar arkadaşlar. Evet, şimdi arabadan uzaklaşıyoruz. Kapı kilitlensin. Kapı kilitlendi. Bip sesini gördünüz. Lamba da yanıyor. Şimdi araba kapı kolunu elimize atıyoruz. Ve kapı açıldı. Demin bu kapı açılmıyordu. Şimdi arka kapıyı da yapacağım arkadaşlar.